Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, güzel duran bir modelin yapımını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Oyamız mum oyasına benziyor, muma benziyor. Öncelikle ara modeliyle başlayalım. Modelimiz bu. Oldukça güzel duran çıtı pıtı bir model. Özellikle yaprak desenli yazmalara çok güzel olur. Arasında kuyumcu kafesi kullanacağım arkadaşlar. Bir tane zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içerisine çift düğüm atıyorum. Yaklaşık bir zürafa boyu mesafe bırakarak aşağıya iniyorum ve kuyumcu kafesimi oluşturuyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yine yapmış olduğum zürafanın içine çift dolayarak düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum ve kuyumcu kafesimi tamamlıyorum. Arada 3 tane kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz daha fazla kuyumcu kafesi yapabilirsiniz veya farklı bir model de uygulayabilirsiniz araya. 3 tane kuyumcu kafesimi yaptım. Ve hemen 4 tane zürafa yapıyorum buraya.
Kuyumcu kafesinden sonra 4 tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamı diğerlerinden bir tık büyük yaptım arkadaşlar. Yapmış olduğum zürafanın içinde geriye döndüm. Ve içine pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarım çok uzun değil, çok da kısa değil arkadaşlar. Şöyle. Buraya 6 tane zürafa pırpır yapacağım. Buraya 6 tane pırpırımı yaptım. Yine devamında 4 tane zürafa yapıyorum. 4 tane zürafamı yaptım. Yapmış olduğum 4. zürafanın içine çift dolayarak bir düğüm attım. Yine yazmamı kıvırdım. Bir zürafa boyu mesafe bırakarak aşağı iniyorum ve kuyumcu kafesimi oluşturuyorum. Tekrar bir zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafanın içerisine çift dolayarak bir düğüm attım.
Aşağı indim ve kuyumcu kafesimi oluşturdum. Modelimizin alt zemini bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. 3 tane kuyumcu kafesi yapıyoruz. Daha sonra 3 tane zürafa yapıp modelimizin alt kısmını kuruyoruz. Biz şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Modelimizin üzeri için renkli ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle oyamı tersine çeviriyorum. Ve ikinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. Bir tane düğüm attım. Tekrar düzüne çeviriyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve bu yapmış olduğum pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve sinek kanadımı oluşturdum. Tekrar yukarı çıkıp bir tane düğüm atıyorum. Aşağıya indim tekrar. Üçüncü kat için tekrar yukarı çıktım. Aşağıya iniyorum. Ve dördüncü kat için yukarı çıkıp buraya çift düğüm atıyorum arkadaşlar. İyice sıkıladım düğümümü. Ve burada hemen dibinden keserek modelimi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Işıktan dolayı biraz parlıyor. Tekrar aynı şekilde yazmamı tersine çeviriyorum. Hemen yanındaki pırpıra batarak bir tane düğüm atıyorum. Ve içine bir tane pırpır yaptım. Pırpırım için tekrar yukarı çıktım.
Aşağıya indim ve sinek kanadımı oluşturdum. Tekrar yukarı çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. Üçüncü kat için tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağı indim. Dördüncü kat için tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya çift dolayarak bir düğüm atıyorum arkadaşlar tepeye. Ve hemen fazlalık iplerimi kesiyorum. Bu şekilde diğer iki pırpıra da sinek kanatlarını yapacağım arkadaşlar. Bir tane başta bir tane de sonda pırpırlarımız boş kalacak. Ben hemen diğer sinek kanatlarımızı tamamlayayım. Sizlere öyle göstereyim. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş duran bir model. Henüz ütü yapılmadı arkadaşlar. Ütü yapıldığı zaman kalıp gibi kalır zaten. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız da benim için değerli. Yorum da yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.